Ee, herkese merhaba. Sizlerle Letgo'dan aldığımız Honor Pad sekizi açacağız. Tableti daha bugün geldi. Tablet çok iyi. İşte burada yazıyor. Ee, böyle göstereyim. Tablet çok orijinal. Hiç Çin malı görmediniz. Bu kadar orijinal bir tane tablet görmediniz. Bu çok güzel bir tablet. Sim kart var, her şey var. Şimdi açmaya çal- açalım. Çok iyi bantlamışlar. İnşallah içinden hıyar çıkmaz. Ee, çıkabilir belki diyorlardı. Hıyar da çıkabilir. Bakacağız. Şöyle açalım. Bunlar at gitsin. Hadi açalım bakalım. Tablet yok. Şurada bir şey var sanki. <gasps> Tuşlu telefon koymuşlar. Bataryasız. Kapak bile yok. Telefon da güzelmiş. Arkadaşlar siz siz onun güvenmediğiniz sitelerden böyle telefonlar almayın, yoksa benim gibi hecik olursunuz. Görüşürüz.